Corona Virüsünden 1 Yıl Sonra. 2020 yılında koronavirüsü dünyanın büyük bölümünde büyük kayıplara yol açtı. Binlerce insanın ölümüne sebep olan koronavirüsü aynı zamanda futbol, basketbol, Formula 1 başta olmak üzere her türlü iş faaliyetlerinde milyon dolarlarca maddi kayıplara yol açtı. Her türlü yurt içi ve yurt dışı seferler iptal edildi. Alınan önlemler doğrultusunda dünyanın birçok yerinde başta Çin, Amerika ve İtalya olmak üzere sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Kabe tavafa kapatıldı. Camiler başta cuma namazı olmak üzere cemaatle ibadete kapatıldı. Halk ise bir yıl boyunca alınan bu önlemlere harfiyen dikkat ederek bir yıl sonunda koronavirüsünün izlerinin tamamen sona ermesiyle artık dünya daha barışçıl, daha kardeşçil bir yer aldı. Koronavirüsünün sona ermesiyle birlikte artık dünyada zulümler yok oldu. Herkes kardeşçe yaşamaya karar verdi. Denizlerde bir tane bile çöp kalmadı. Camiler bundan böyle 5 vakit tıklım tıklım dolu. Tanıyan, tanımayan herkes birbirine selam verir oldu. Sağcı, solcu ve ırkçılık tamamen yok oldu. Şimdilerde dünya tertemiz bir hale büründü. Ey koronavirüsü! Belki birçok kayba sebep oldun. Ama sonunda dünyada kardeşliğin ve temizliğin yerleşmesine sebep oldun.
Ey her şeyi gören ve bilen Allah'ım! Günahlarımızı affeyle, bizlere merhamet eyle. Her türlü hastalıklardan bizleri muhafaza eyle. Ve koronavirüsünün bir yıl sonra böyle güzelliklere vesile eyle.